Doğubeyazıt bu pislikten, bu tozdan, bu topraktan kurtulmuştu. Gelen
El birliğiyle yapacağız inşallah.
parselledi, gelen sattı, gelen e, yedi. Ha şu anda vallahi bile yani siz buradasınız. Şu araçları buradan böyle bir çekin. Bir tane tır geçsin. Tozdan, topraktan biz duramıyoruz.
Nerede çıkıyor tam olarak, şurada mı yoksa
Başkanım ha
Şimdi başkanım var
karşı taraf?
şura var ya.
şu e, burada doğal gaz çektiler.
Aha.
Bir de burada şey çektiler. Bu çektiler.
Şu şeyleri.
Şimdi bu taşın bu toprağın buradan olmaması gerekiyor.
Ha, bunu bir temizlerseniz. Bu
Ama altı şey değil herhalde. Altı asfalt mı onun?
Asfalttır.
asfalt, asfalt başkanım.
Şimdi buna biz sadece bir tırnak vurmamız gerek. Anlatabiliyor muyum? Kepçeyle bir tırnak vurulursa burası temizlendiği zaman en azından yani tırların geçtiği zaman da bu toz kalkmaz.
Şuradan da çok var. Biz bir ara dedik trafiğe kapatalım şunu.
Evet.
Yıkama yapalım yani. Şöyle komple yıkama yapalım.
Ya başkanım ben size bir şey söyleyeyim, belki size, size komik gelir.
İzin vermediler bize. İlçe trafik izin vermedi.
Size komik gelir. Geçen sene mi, bir evvelki sene mi? Bir kreder geldi herhalde karayolun tahmin edersen.
O zaman da biz koordinasyon toplantısında çok sıkıştırdık. Artık vali güya talimat verdi dedi. Vali Bey dedi gidin temizleyin. Öyle geldiler.
İnanın ki, inanın ki bak ben size bir şey söyleyeyim.
Formalist.
Şu yolun öbür tarafındaki, öbür tarafındaki çamuru kepçe vurdu, yaya kaldırımın üstüne bıraktı gitti.
Maalesef evet.
Yok yaptı.
Ya böyle bir saçmalık olur mu?
Evet. Yo, biz aslında burayı yıkayacaktık. Biz hem e, sağlı sollu yıkayacaktık. Trafiğe kapatmadılar. İzin vermedi dediler uluslar, uluslararası yoldur.
Kapatma. Yani açmıyorlar, engel koyuyorlar. Yani bunların amacı nedir? Sadece sadece bütün her şey palyatif belediye. E belediye şimdi sen kalkıp da ben buraya bir taş değil.
Kerem'e razı. Buraya yeter ki peşa mevekin.
Her her. Ve nakir.
Peşa mevekin.
Tübileri kevrek ya bir mixike, abi asfaltı katını çıl hava ekibe var. Çıl hava ekibe. Pire tıkanmışlar, pire temiz nakir. Yekda şimdi yani vicdanen konuşmak gerekiyorsa belediyenin karayolda senin aldığın katrilyon dolar vergi var. Sen burada aldığın zaman sen belediye bir e, şey veriyor musun?
Yok.
Yok. Ama madem ki öyleyse şuradan açmışsın.
Kesinlikle bir lira bile katkıları olmuyor.
Orada memur olduğu halde sen o yolu açtın. Misalen sen kalkıp da oradan da adam gidip de şuradan da çıkabilir. Hem de üç yoldur yani. Öyle başı.
Parça parça kapatırsın, parça parça İzin vermediler maalesef.
Yani yani bunun amacı o değil. Bunların amaçları yani sadece işi zorluğa koymaktır yani. Yapılmayacak diye bir şey yoktur. Yani şimdi Erzurum öyle değil midir? Erzurum'un vallahi bütün mahallelerine git, karayolu yapıyor. E tamam da büyük şehrin yani mıntıkası olan yer var, olmayan da var. E karayoluyla belediyenin de işi var ama yine de Allah sizden razı olsun.
Kesinlikle.
Sizin yaptığınız hizmetten de şu...
Biz vatandaşlarımız için, sizler için her zaman
Oo. Şimdi ben biraz evvel hocamıza söyledim. Kendisine anlatabiliyor muyum? Şimdi bugüne kadar belediyeden herkes sizin gibi fazla değil. Yüzde iki yapsaydı şimdi Doğubeyazıt parmakla gösterilen bir şehir olacaktı.
teşekkür ederim.
Yo gerçekten vallahi yani ben sizi takdir
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şimdi hanımefendi, yapılmayan bir iş var, yapılan bir iş var.
ediyorum. Her tarafta da söylüyorum.
Biz bu memleketin çocuğuyuz. Ben bu memlekete doğmuşum, ben bu memlekette geldiğim zaman şu mahallelerde ömrümüz, hayatımız geçti. Çamur, toz, toprak, affedersin pislik içinde. Biri bir gün Allah rızası için gelip de ben belediye başkanıyım, ben bu memleketin yöneticisiyim. Bir caddemize, bir şeyimize bir asfalt veyahut da bir temizlik yapmadı. Sağ olsun, yüzüne de demiyorum. Hatası olursa da söylerim yüzüne yani kesinlikle.
Teşekkür ederim. Kesinlikle söylüyordunuz da zaten.
Kesinlikle söylerim yani. Sayın Yıldız Hanım geldi geleli Doğubeyazıt'ta bir çalışma başladı. Doğubeyazıt'ta bir düzen kurulmaya başladı. Önceki başkanlarımızla Yıldız Hanım'ın yüzde biri, yüzde ikisi kadar her dönemde yapsaydı şu anda biz halk olarak bu pislikten kurtulmuş olurduk.
Yani biz sonuçta sen arkandayız.
Kendisine de şükranlarımızı sunuyoruz.
Kesinlikle. Teşekkür ederim.
Şöyle olsun böyle olsun yani burada
Kendisine de çok çok teşekkür
Teşekkür
endişen olmasın.
ederiz.
ederim.
Doğu Beyazıt'ın en büyük
Ha.
Çok sağ olun.
ailesi de biziz.
Teşekkür ederim.
Yani kesinlikle başkanımızdan da memnunuz.
Ama vallahi senin değerin bizim yanımızda biçilmez.
Sağ olun. Çok
Her şey
Yani sen o ablamız
teşekkür ederim.
siyasi görüş değil.
olsun, Kemal olsun, diğer arkadaşlar olsun biz sizden çok
Her şey siyaset değil.
Sağ olun.
memnunuz.
Çok teşekkür ederim.
Her şey siyasetle
Allah sizi var etsin.
Belediye siyaset üstü bir kurumdur.
yapılacak iş değil.
Belediye hizmet sektörüdür.
Yıldız Hanım geldi geleli Doğubeyazıt'ta. Her biri belediye başkanlarımız, ben ömrüm bu memlekete geçti. Beş yıl görev yaptı. Her biri bir şehrimizin bir caddesini asfaltlasaydı, yapsaydı, bitirseydi bugüne kadar biz vatandaş olarak, insan olarak insan olduğumuzu anlardık. Ama sağ olsun başkanımız elinden gelenin fazlasını yapıyor.
Bizim
Teşekkür ederim.
Kendisine minnettarız, teşekkür ederiz.
misafirlerimiz önce geldiği zaman e,
Sağ olun. Sağ olun.
Ha.
yollarda bu lüks arabalarla gidip gelip e, şansımız olmuyor. Ben on tane taksi değiştirdim.
Gelen.
Vallahi bazılarının altına takoz koydum. Maşallah şimdi her tarafı asfalt yapmışsınız.
Çok şükür.
Bazı misafirlerimiz geldiği zaman Iğdır'a götürüyorduk. Ama şimdi öyle bir sıkıntımız kalmadı.
Evet, çok şükür.
Şimdi adam geldiği zaman yani biz gerçekten sizin yerinize biz gurur taşıyoruz.
Çok şükür.
Yani adamlar diyor ya yollar ne kadar güzel olmuş yani bu kadar sıcak asfalt İstanbul mu olmuş yani. Bu derenin suyu nerede geliyor? Vallahi ben de derenin suyu çalmadıkları için geliyor yani budur yani.
Kesinlikle. Teşekkür ederim.
Bu kadar basit. Allah her şeyden önce sizden razı
Çok sağ olun.
Allah sizi var etsin.
olsun. Bir
Amin, amin.
Saygılarımızı sunuyoruz.
de ikinci bir şey, şey söyleyecektim. Bu bayan arkadaşları da temizlik işlerine aldığın zaman ben biraz evvel yine arz ettim, yine arz edeyim. Onun için de ayrı teşekkür ederim. En azından fakir fukaralar da sevinmiş oldu.
Rica ederim. Evet.
Çok da güzel bir e, düşüncedir.
Kadın eli her yere değebilmeli.
Şüphesiz. Kadınsız bir dünya olmaz yani.
Dolayısıyla kadının eli değdiği için şehrimiz bu kadar temizlendi, bu kadar mükemmel oldu.
Mükemmel oldu. Aynen.
Bu da bir projeydi. Hem duyarlılık oluşturmak, hem kadının her alanda yer alabileceğinin bilincini oluşturmak, hem de daha fazla işte çevreye, ekolojiye olan saygıyı artırmak adına böyle bir proje yaptık.
Evet.
Çok şükür projemiz de gayet iyi. Kadın arkadaşların temizlediği yerlere dikkat ediyoruz. Oradan geçen kişiler artık katı atık atmıyor.
Çok fark var.
Yani çöplerini atmıyorlar.
Çok fark. Doğru.
Dolayısıyla bu da şu demektir. Hem e, insanlarımızın kadına olan saygısı ve sevgisinden kaynaklı, E, bir şey oluştu yani bir bilinç oluştu çok şükür.
Aynen.
Müdür Bey, burada nasıl bir temizlik yapacağız?
Başkanım ondan önce e, arkadaşlarımız e, size ve e, Mecburi Başkanımıza bir şey takdim edecekler, bir çiçek takdim edecekler.
Can Bey mi? Onu sonra takdim edelim mi arkadaşlar?
Ben arkadaşlar adına konuşayım. Ee, kadın personeller olarak önümüzü açtığınız için, destek olduğunuz için, e, bazen hatamız olduğunda hoş gördüğünüz için, bizi her zaman desteklediğiniz için bütün arkadaşlar adına, bütün kadın personeller adına şöyle naçizane bir hediyemiz var.
Bir ekmek kapısı açtınız bize. Çok şükür size minnettarız. Size teşekkür ederiz.
Teşekkürler kızlar.
Ne kadar teşekkür etsek azdır.
Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, bir ekmek kapısı açtınız. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Siz görevinizi iyi yapın.
Var olun. Teşekkür ederim başkanım. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Gerisi önemli değil. Ne yapıyoruz müdürüm?
Allah şükür. Başkanım temizliği yapalım arkadaşlar.
Şimdi burada nasıl bir temizlik?
Mehmet
Ya onların aslında şikayeti bu şeyler. Süpürgeciler girsin.
burada başkanım.
Süpürgeciler direkt el, el buraya atsınlar.
Süpürge de var, kepçe de var.
Tamam.
Bir de arada bir olmasa itfaiye arada bir. Çok
Yo, itfaiye de çağırın. Şöyle bu bölgenin komplesini artık bugün nereye kadar getirdiyseniz diğer cumartesi de geri kalanını yapacağız.
Tamam sayın.
Tamam.
Tamam.
Şey yapalım şu dediklerine göre
Başkanım, müdürüm,
Şöyle başkanım, sadece buna var ya,
bunları.
şuraya bir bıçak vurun.
kepçe bıçak vursa kalkar.
Şu toprak,
O başka şekil kalkmaz.
Bıçak değil, kepçedir.
şu toprağa bir bıçak.
Ha.
Kepçe getirdik.
Evet.
Evet.
Kepçeyle vursa da karayolları bir fotoğrafımızı çekse bize altı yüz milyar ceza gönder.
Olmadı grader o.
Yok, burada bir zarar vermiyorsunuz, sadece onun toprağını temizliyorsunuz.
Sadece üstündeki toprağı
Tamam.
Önce ben e,
tıraş edin.
Tamam.
süpürgeyi kaldırayım gelsin.
Şimdi siz bir çalışmalara başlayın. Baktık karayolları bize engel çıkartıyor. O zaman başka bir formül buluruz. Ama graderle önce üzerindeki pisliği toplayalım.
Hemen şu an yapıyorum. Tamam.
Ay yok, saygısızlık olmasın.
Hemen kepçe.
Eğer ki size karşı bir sorun olmayacaksa biz bu teşkilatla karayolun kapısına da gidebiliriz. Yani orada bir sıkıntı yok yani.
Yok inşallah.
Adamın yapmadığı siz yapıyorsunuz, sizi takdir edeceği yerde yani kalkıp da şey mi? Kendi şeyleri, bu tuzu atıyor buraya. Gelip bir sana bir kamyon e, toprak alıyor, bir kamyon içinde de beş yüz kilo tuz koyuyor içine, buraya bırakıyor, onlarındır. Yani bu taş yukarıdan gelmedi ki.
Şey yapsınlar.
Yani ondan dolayıdır.
Arkadaşlar siz süpürgelerle, süpürgecilerimiz kimler?
Bir şey yok, bir şey yok. Belediye başkanı burada, buranın temizliği.
Erkek arkadaşlar süpürgeleriyle şey önündeki kaldırım üzerindekilerini atsınlar. Müdürüm, süpürgeciler kaldırım üzerindeki tozu, kiri atsınlar
Allah Allah.
Evet başkanım.
bu tarafa. Buradan kepçeyle alın.
Aynen başkanım. Tamam.
Kepçenin arkasından da temizlik aracı şey yapsın.
Tamam. Tamam başkanım.
Süpürge aracı.
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar
Abi biz ayrılacağız.
Başkanım, çayım hazır.
Benim misafirlerim şu an bekliyor.
Çayı demledim.
Vallahi onlar
Vallahi.
Ya o bir dakika boş kalmaz
da Iğdır'dan gelmişler.
Allah yar
ya. Bütün
Eyvallah,
yardımcınız olsun.
taziyelerde, düğünlerde.
eyvallah.
Sizin
Çok
Oho.
yaptığınız işlerden saygı duyarım, hürmet duyarım size.
teşekkür ederim. Sağ olun.
Ha?
Aileye çok selamlar, sevgiler.
Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Kendinize çok iyi bakın. İyi
Gelsin tabii
İyi ki sizin gibi
ki varsınız.
misafir falan.
Teşekkür ederim.
duyarlı insanlar var.
Sağ olun.
Hepiniz hoş geldiniz, safa geldiniz. Teşekkür ederim.
Aa,
İlgi alakanız.
Murat abi, kendinize çok iyi bakın.
tamam hele. Hadi hürmetler sunarım, saygılar sunarım.
Hürmetler bizden, aileye selamlar, sevgiler.
Zahmet ettim. Her şey için teşekkür ederim.
Müdürüm, Allah seni var etsin.
Hadi kolay gelsin.
Gözlerinden öper. Abi Allah sizi var etsin.
Başkanım siz misafirleriniz.
Tamam.
Ondan sonra
Hadi kolay gelsin.